Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çift renkli tatlı kurabiye tarifi paylaşacağım. Bu kurabiyenin yapımı oldukça kolay, şekli de muhteşem. Çok zevkle yapabileceğiniz kurabiyeyi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kurabiyenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Yoğurma kasesinin içerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 125 gram tereyağını koyuyorum. Tereyağının üzerine spatula ile bastırarak ortasını açıyorum. Daha sonra içerisine 5 yemek kaşığı pudra şekerini ekliyorum. Pudra şekeri oranını kendiniz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz daha fazlalaştırıp ya da biraz daha azaltabilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. Malzemelerin hepsini homojen kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Yumurtanın, sıvı yağın ve tereyağının kıvamının tam olarak böyle olması gerekiyor. İçerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir adet yumurtayı ekliyorum. Buradaki önemli olan püf noktası kullanmış olduğunuz bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı buğday nişastasını ekliyorum. 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozunu koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bu kurabiye gerçekten çok lezzetli oluyor, uzun sürede bayatlamıyor. Üstelik bayağı da bereketli. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
3,5 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını koyup spatula ile karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre, çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitre. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Daha sonra unun kalanını da ekliyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Sadece 2-3 dakika boyunca hamuru yoğuruyorum. Bu aşamada çok fazla yoğurma işlemi yapmayın. Elinizin sıcaklığıyla tereyağı eriyecek, daha fazla un takviyesi yapmak zorunda kalacaksınız. Çok kısa sürede yoğurmanız yeterli. Hamurun kıvamının da tam olarak böyle olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi kum gibi dağılıyor. İstediğimiz kıvam tam olarak bu. Hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. Parçanın bir tanesini sıkıca beze yaparak kenara koyuyorum. Diğer parça hamuru kasenin taban kısmına biraz açtıktan sonra bir yemek kaşığı kakaoyu ekliyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı sütü koyuyorum. Hamuru kakao ile birlikte güzelce yoğuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hamura kakaoyu güzelce yedirdik. Tezgahın üzerine alıyorum, rulo şeklini veriyorum. Kakaolu hamuru 4 eşit parçaya bölüyorum. Parçanın bir tanesini alıyorum. Elimle ilk önce hamuru sıkıştırıyorum. Daha sonra bir parmak kalınlığına gelinceye kadar rulo yaparak açıyorum. Bunları sırasıyla kenara koyuyorum. Aynı işlemi diğer hamur için de yapıyorum. 4 eşit parçaya bölüyorum. Parçanın bir tanesini alıyorum. İlk önce elimle güzelce sıkıştırarak rulo yapıyorum. Toplamda 8 parça hamurumuz olacak. 4'ü kakaolu, 4'ü sade. Streç filmi tezgahın üzerine açtım. İlk önce sade hamurdan bir parça koyarak hafifçe elimle düzeltiyorum. Daha sonra kakaoluyu sadenin üzerine koyuyorum. Kakaolunun üzerine sade olan hamuru koyuyorum. Daha sonra tekrar kakaolu hamuru koyuyorum.
Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Hamurların hepsini bitirdikten sonra elimle biraz düzeltiyorum. Daha sonra streç filmin arasına sarıyorum. Bu işlemi yaparken de arada bir de hamuru iyice sıkıştırıyorum. Kenar kısımlarındaki streç filmi güzelce yuvarlıyorum. Hamura da büyükçe bir rulo şeklini veriyoruz. Streç filmin kenarlarıyla da hafif hafif sıkıştırıyorum. Bu hamuru difrize kaldıracağız. Ne zaman canınız isterse o zaman çıkartıp 10 dakika bekledikten sonra kesebilirsiniz. Hamur bayağı dondu. Çıkartalı da 5 dakika falan oldu. Streç filmi dışından çıkartıyorum. Bu kurabiye buzluk kurabiyesi. Bu hamurdan yemek istediğiniz kadarını keserek pişirebilirsiniz. İsterseniz dondurucuya koymadan önce 4-5 parçaya keserek de koyabilirsiniz. Hamuru bir parmak aralıklarla bu şekilde bir aparatla kesiyorum. Normal bıçakla da kesebilirsiniz, fark etmez. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Çok fazla aralıklı olmayacak şekilde tepsinin üzerine diziyorum. Kurabiyelerimizi dizerken fırınımızı da 170 derece alt üst ayara açtık. Hazırlamış olduğumuz kurabiye hamurlarını daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Tepsiye dizdiğim kurabiyeleri ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. Sadece 20 dakika boyunca kontrollü bir şekilde 180 derecede pişirdik. Fırından çıkartır çıkartmaz hemen servis için hazırlamıyoruz. Tamamen soğumasını bekliyoruz. Böylelikle kıyır kıyır ağızda dağılan çok lezzetli kurabiyeler elde etmiş olacağız. Sizlere bir de bu leziz ve tadına doyamayacağınız kurabiyelerin iç dokusunu göstermek istiyorum. Servis tahtasının üzerine alıyorum.
Görüntüsü muhteşem, lezzeti de gerçekten çok güzel oldu. Bu kurabiyeleri çaylarınızda, günlerinizde, canınız ne zaman tatlı isterse o zaman yapıp tüketebilirsiniz. Difrizinize hamuru koyarsınız, canınız ne zaman istiyorsa çıkartıp kesip afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.